Şerbete mâin. Orada diyor kafire bir yudum su içirmez Allah. Eğer bugün Netanyahu rızıklanıyorsa, eğer bugün Netanyahu yiyorsa, içiyorsa, keyif yapıyorsa, halen daha yaşıyorsa, bu kadar zulmüne rağmen anla ki Peygamber Aleyhisselam doğru söylemiş. Allah Azze ve Celle dünyaya zerre kadar, sineğin kanadı kadar değer vermiyor. Çünkü verse Netanyahu'yu yaşatmaz Allah. Ona vallahi bir yudum su içirmez Allah. Ama dünya Allah katında değersiz. Değersiz olan dünyaya maalesef ahirete iman ettim diyenler varsa yoksa dünya diyor. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım. Ne ticaretine bakıyor, ne alışverişine bakıyor. İslami hassasiyet yok. Geçen biriyle konuşuyoruz, bir mesele oldu. Kapora verilmiş, sonra çayılmış olabilir. Herhangi bir zarar yoksa kapora geri alması lazım. Fıkıh bunu söyler. Ya işte biz mağdur olduk da şöyle oldu böyle oldu. Ne mağduriyetin var? Maddi olarak mağduriyetin var mı? Yok. O zaman kaporayı geri vereceksin. Ya hoca bırak şimdi kapora geri verilir mi ya? Ya kardeşim İslam'da bunun yeri budur. Ya bırak şimdi İslam'ı diyor ya. Kim İslam'a bakıyor ki diyor. Herkes ticaretini hoca diyor. Bak bana diyor ha. Ya dedim sen nasıl konuşuyorsun? Herkes ticaretinde, bırak İslam'ı şimdi. Sen Müslüman değil misin? Elhamdülillah Müslümanım. Ben Müslümanım diyen bir adam nasıl bırak İslam'ı der ya? Herkes ticaretine bakıyor. Herkes yolunda. Ya bu söz Allah muhafaza insanı dinden çıkaran bir söz olur ya. Sen ne kadar cahilsin ya. Maalesef insanlar şu anda İslam'ı geri plan atmış. Ticareti nasıl yürütebilir? Rüşvetle mi? Rüşvet. Yapacak bir şey yok. Torpil mi? Torpil. Yapacak bir şey yok. Kredi, faiz mi? Yapacak bir şey yok. Ve vallahi diyorum Allah ve Resulüne savaş açan adam kadar cesur bir adam yoktur. He. Bu kadar cesurlar. O kredi çekenler var ya, onlardan daha cesur bir adam yok. Onlarda deli cesareti var. Yırtıcı hayvan, aslan kafeste oraya atlasan sen onun kadar cesur olamazsın, biliyor musun? Öbürü senden daha cesur. Onda deli cesareti var. Çünkü Allah'a savaş açıyor. Resulullah'a savaş açıyor. Ve bugün ticaret yapanların büyük çoğunluğu işini krediyle döndürüyor. Kaç tane bankada hesabı var? Kaç tane bankada teminatı var? Kaç tane bankadan kredi çekmiş? Onu alıyor, onu kapatıyor, oradan kredi faize düşüyor, fazla para alıyor, onu oraya ödüyor, oradan rüşvet kapatıyor, onu kandırıyor, bunu aldatıyor, onu dolandırıyor. Lan arkadaş bu nasıl Müslümanlık ya? Sen hangi kitaba iman ettin ya? Sen hangi peygambere iman ettin? Senin peygamberin Hazreti Muhammed ise sallallahu aleyhi ve sellem o diyor ki men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir diyor. Bir su alabilir miyim?
Hocam bunu devlet teşvik ediyor.
Devlet İslam devleti değil.
Başkası yapıyor.
Ben hesabımı devlete vermeyeceğim. Ben hesabımı alemlerin Rabbi olan Allah'a vereceğim. Bugün hiç kimse kimseyi zorla gidip bankadan faiz aldıramaz. Senin canın ekşili istiyor. Devlet teşvik ediyor, devlet önünü açıyor. Devlet İslam devleti değil ki. Yani biz devletle hesabı devlete vermeyeceğiz. Allah Azze ve Celle bize siz İslam devletinde yaşamadığınız için size her şey mübah mı diyecek yani? Haşa, böyle bir şey olabilir mi? Kur'an'ın ayetleri kıyamete kadar devam ediyor arkadaşlar. Ne demek yani İslam devleti değil diye ben gidip kredi mi çekeceğim? Ben sohbetlerimde söylüyorum, yine söylüyorum. Ve bunun aksini iddia edenin alnını karışlarım. Bir insan ömrünün sonuna kadar kiracı kalsa vallahi hiçbir hocadan, hiçbir kitaptan fetva bulamaz. Bir kere gidip krediyle ev alacağım. Ömrünün sonuna kadar metroyla, metrobüsle, toplu taşımayla işe gidip gelsen bile krediyle araba alamazsın. Krediye bulaşamazsın, sen Müslümansın. Ayetler seni bağlıyor kardeş, kafiri bağlamıyor. Allah o ayeti Müslümana indirmiş. Kafir iman etmediği sürece faizden sorumlu değil. Namazdan, oruçtan, hacdan, zekattan sorumlu olmadığı gibi vallahi diyorum kafir ne faizden ne rüşvetten sorumlu değil. Çünkü o zaten baştan kaybediyor. İman ettikten sonra mükellef olur o. Ama sen Müslümansın. Ayet seni bağlıyor. Ayet seni bağlıyor. فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah ve Resulü tarafından savaş açılmış, haberiniz olsun. Kredi çekenler. Arabasının modelini yükseltmek için kredi çekiyor. Evinin odalarını genişletmek için kredi çekiyor. Ya evinin tadilatı için kredi çekiyor adam ya. Evinin mobilyasını değiştirmek için bir insan kredi çeker mi? Bankaya bulaşır mı? Artık alışkanlık olmuş. Alışmış kudurmuştan beterdir diye bir laf var ya. Aynı öyle olmuş yani. Her şeyden ufak şeyde kredi. Bankalar da zaten teşvik ediyorlar. Vallahi bir bardak suyunu dahi içmem. Faizle çalışan bankanın bir bardak suyunu içemezsin kardeşim. Yaz sıcağında klimasında serinleyemezsin kardeşim. Hacı abi otur bir bardak çay ikram edelim derse o çay sana zehir olur. İçemezsin kardeşim. Çünkü bankanın kanı faizdir. Bankanın zerre kadar helal ve mübah kazancı yoktur. Eğer bir zaruretten dolayı gidiyorsan faizle çalışan bankaya, işini hallettikten sonra hemen oradan çık. Ateşin içindesin kardeşim. Yanıyor orası. Çık oradan. Çık oradan. Keyfi olarak zaten bulunamazsın orada. Keyfi olarak zaten hesap açtıramazsın orada. Zaruretten dolayı diyorum. Zaruretten dolayı. Ama hocam biz emekli olduk. Emekli maaşımız işte filanca bankadan, devlet bankası. Devlet bankası olunca ne oluyor? Seni cennete mi götürecek? O da faiz.
Devlet bankası olması işi meşrulaştırmıyor. Bugün Milli Piyango'da devlet elini oynatılmıyor mu? Ah buyurun. Genel evler açık. Devlet kontrolünde değil mi? Sen neden bahsediyorsun? Allah'a hesap veremeyiz. Bu mazeret olarak sunulamaz. Ne yapacaksın? Hemen hesabını değiştireceksin. Hemen tabii katılım bankasında bir hesap açarsın. Hemen oraya aktarırsın. Ama hocam bence o da aynı. O sencesi bencesi değil. Konum o değil. Şimdi oraya girmeyeceğim ama o faiz değil. En güzeli imkan olsa hiçbirine gitmesen. Ama şartlar maalesef mutlaka bir yerden hesap açmaya seni zorluyor. O zaman katılım bankasını tercih eder. Ehven işe. İki zararlının en az zararı olanı. Kötünün iyisi. Bunu tercih etmek zorundasın. Arkadaşlar biz İslam devletinde yaşamıyoruz. Başımızda Fatih Sultan Mehmet yok. Hazreti Ömer yok. Şeriatla yönetilmiyoruz. Meclise Allah'ın kanunları geçmiyor. Anlıyor musunuz? Her şey bizim istediğimiz gibi olmuyor yani. Biz de isteriz. Banka olmasa, rüşvet olmasa, faiz olmasa, İslam hakim olsa. Ama olmuyor. Olması için ne yapıyoruz? O da ayrı mesele. Olması için mücadelemiz var mı? Gayretimiz var mı? Çabamız var mı? Yok. Allah bunun hesabını soracak Müslümanlara. Hiç kimse bunu değiştirmek için, bu sistemin, bu düzenin düzelmesi için, İslamlaşması için, şeriatlaşması için, Allah'ın kanunlarının hakim olması için mücadele etmiyorsa, gayret etmiyorsa, çabalamıyorsa Allah tabii ki bunun hesabını soracak. Sormayacak mı Allah? Şu anda şeriat gelmez. Hocam nereden biliyorsun? Biliyorum. Biliyorum çünkü sistem her şey ortada. Beş vakit camide namaz kılan adam, imamın arkasında günde 5 defa Allahu Ekber diyen adam şeriat gelmesin diyor ya. Laiklik daha iyi diyor, biliyor musun? Laiklik daha iyi diyor ya. Şeriat gelmesin diyor. Ey cahil adam, sen hangi namazı kılıyorsun? Sen kimin huzurunda namaz kılıyorsun? Namaz kıldığın Allah'ın kanunlarını istemiyorsun. Allah niye göndersin şeriatını? Allah'ın evinde Allah'ın kanunları istemiyor. Allah gönderir mi şeriatını? Göndermez. Şu anda biz buna hazır değiliz arkadaşlar. Şu anda toplum olarak Türkiye şeriata hazır değil. Kimse beklemesin. Kimse beklemesin. Çünkü biz onu hak etmiyoruz. Hak etmiyoruz. Gayretimiz yok. Çabamız yok.